Sektör için büyük önem arz eden Mesleki Yeterlilik Kurumu ile ilgili yapılan çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Mesleki Yeterlilik Kurumu ziyaretinin ardından komite temsilcileri ilk toplantısını gerçekleştirdi ve yeterlilik üzerine çalışma programı belirledi. Toplantı kapsamında planlanan çalışmalar devam ederken katılımcılar GİSBİR T V mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Bakım onarım atölyeleri için bir toplantı vardı ve e, hid- hidrolik ve pnömatik sistemleri için bir toplantı vardı. Dündü daha doğrusu bakım onarım. Yani bakım onarım atölyesinde neler yapılıyor? Hangi seviyelerden neler yapılıyor? üç tane seviye öğrendik. Yani üç, dört, beş seviyelerinde. En üst seviye olarak beş seviyesi, yani mühendis, ustabaşları seviyelerinde konuştuk. Bu seviyedeki insanların işte e, tasarım yapabileceği, alt kademeleri yönetebileceği, daha çok yönetici statüsünde olduğu ve tamamen mühendislik bilimine ait sistemlerdi. Dördüncü seviyedeki insanlar içinse ustabaşları statüsündekiler, yani hem kendi üst amirlerine bilgi verebilecek şekilde hem de alt kademedeki insanları yetiştirebilecek şekilde bilgi verildi. İşte onun bir alt kademesi olan üçüncü seviyede de bizim vasıfsız eleman dediğimiz, işte sadece en azından şimdilik, yani üçüncü seviye için işte bir civatayı alıp sıkabilecek seviyede bahsettik.
İnsan kaynaklarında eğitim sorumlusuyum. Bu işleri nasıl yürütebileceği, kimlere ne şekilde aldırabileceğimiz konusunda daha detaylı e, şeyler öğrendim. E, tersaneye içerik olarak hangi meslek grubunun hangi belgelere, hangi seviyelere alması konusunda bilgilendirildik ya da bizim e, gemi sektörüne uygunluğu olup olmadığının kararları verildi. Ona göre yazışmalar yapılacak. Bir denetim sürecinde işte e, biz aslında buna tabi değiliz ya da biz bunu içeriyoruz şeklinde e, resmi bir yazı oluşması için daha çok hani uğraşılıyor. Güzeldi.